Sayın Cumhurbaşkanım, zat-ı halinizin liderliğinde devrim niteliğinde reformlarla kadınlar hak ve özgürlüklerine yeniden kavuşmuştur. Bugün bu ülkenin başörtülü bir milletvekili, bir hakimi, bir doktoru, bir profesörü varsa bu sizin kararlı duruşunuz sayesindedir. Bugün kadınlar bilim insanı, sanatçı, iş dünyasının ve siyasetin güçlü aktörleri olarak ülkemizin kalkınmasına yön vermekte, milletimizin gücüne güç katmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanım, siz ve kıymetli hanımefendi sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada mazlum kadınların sesi oldunuz. Filistinli annelerin gözyaşını dindirmek için dünyaya meydan okuyan, Suriyeli mülteci kadınlara sahip çıkan, Ayasofya'da secdeye varan, secdeye varan başörtülü genç kızlarımızın gö- gözlerindeki ışık oldunuz. Ak kadınlar olarak sizden aldığımız ilhamla adaletin, merhametin ve dayanışmanın temsilcisi olmaya devam edeceğiz. Genç kızlarımız artık yirmi sekiz Şubat'ın köhne ikna odalarında değil, İHA ve SİHA'ları üreten mühendis kadrolarında yer almaktadır.
Bir bayrağı devralacağız. Ve bu bayrağı bir sonraki hedefe kadar durmadan, yorulmadan taşıyacağız.
Dünyaya sığdırılamayanları gönlümüze sığdırdık. Büyük Türkiye'nin kadınlarla inşa edileceğine inandık ve bu yolda çalıştık.
Hayatına en fazla dokunduğumuz kesimlerin başında kadınlar var.